Hangi ünlüyle akşam yemeğine çıkmak isterdin?
Hangi ünlüyle akşam yemeğine çıkmak isterdim?
Size sordum.
Hangi ünlüyle çıkarık? Vallahi öyle bir ünlü yok ya.
Yok mu hiç örnek aldığınız veya hayran olduğunuz birisi yok?
Ünlüyle hiç yok. Örnek aldım. Yok.
Kimle yemeğe çıkmak isterdiniz peki?
Öyle bir yok. Şimdi yemeğe çıkmak isterdim. Bir kızlar da boş ver.
Kim?
Yani ünlü ünlü değil de.
Buradan ne mesaj vermek isterdiniz o kişiye?
Buradan ne mesaj vermek isterdim? Vallahi ne mesaj vereyim abi ya? Arkadaşa sor bakayım, ben biraz toparlayayım kendimi. Arkadaşa sor.
Hangi ünlüyle akşam yemeğine çıkmak isterdiniz?
Seda Sayan.
Neden?
Güzel. Fizik var. Yetmez mi?
Peki. Yemeğe giderken yanında üç şey götürme hakkın olsa ne götürürdün? Seda Sayan'a.
Hediye.
İşte ne?
Ne hediyesi?
Kolye.
Başka?
İyi bir kolye olur. Başka ne olur?
Bilezik.
Yok abi ne olur? Giderken ne götürülür bir şey götürülmez. Kendim giderim yani. Kendimi.
Peki Seda Sayan şu an seni duyuyor olsa ona ne söylemek isterdin?
Duymasa daha iyi bence.
Niye?
<laughs> Bilmiyorum.
Bir mesaj verecek olsan ne mesaj verirdin?
Ölmemesini dilerdim.
Peki. Peki. Hangi ünlüyle akşam yemeğine çıkmak isterdiniz?
Eşref Tek filminde oynayan Demet Özdemir'le yemeğe çıkmak isterdim.
Özdemir.
Hangi karakter peki? Eşref Tek'teki?
Rüya.
Rüya.
Ya. Buradan ne söylemek isterdiniz ona peki?
Vallahi buradan ne söylemek isterdim? Yani çok güzel, ilgi çekici. Ee, yani güzel bir karakter. Tanışmak isterdim.
Peki, teşekkürler.